Başka bir arzunuz?
Mesafeyi koruyalım diyorsun yani, öyle mi?
Bana yaklaşarak aramızdaki mesafeyi kapatamazsınız artık.
Profesyonelliğine hayran kaldım. Dün gece olanlardan sonra bir daha buraya adım atmazsın diye düşünüyordum ama.
Sizin aksinize ben hayatı ve işimi bir oyun olarak görmüyorum Murat Bey.
Niye buradasın o zaman? Yani benim için bir oyun olduğunu söylemiştim sana.
Oyun oynama lüksüm yok. Başkalarına karşı sorumluluklarım var. Bu işe gelmek zorundayım.
Koskoca müsteşar kızı, asistan maaşına muhtaç olduğunu söylüyorsun yani. Daha inandırıcı bir bahane bulman lazımdı bence.
Gitsem işinizi kolaylaştırırdı değil mi?
Ne gibi?
Bana bakıp sürekli acımasızlığınızla yüzleşmek zorundasınız. Ama sayenizde çok iyi bir hayat tecrübesi edindim. Bir adamın adam olup olmadığını anlamak için dış görünüşüne aldanmamam gerektiğini öğrendim.
Ee, seni kovmayacağıma güvenip bu kadar sınır aşıyorsan...
Yok yok. Hiç şüphem yok. Siz onu da yaparsınız. İzninizle.